Temiz beslenmenize rağmen kilo vermekte zorlanıyor musunuz? Sırrı, bunca zaman yediğiniz bu on yiyecekte saklı olabilir. Sağlıklı alışkanlıklarınız olsa bile, o fazla kilolardan kurtulmakta zorlanıyorsanız sorun sizde olmayabilir. Yediğiniz yiyeceklerde. Bugünkü videomuzda hızlı kilo vermek istiyorsanız uzak durmanız gereken en iyi on yiyeceğe dalıyoruz. Bunlar zararsız görünebilir. Ancak aslında o istenmeyen kiloları ekleme konusunda çok etkililer. Ne olduklarını ve neden ne pahasına olursa olsun onlardan kaçınmanız gerektiğini öğrenmek için bizimle kalın. Bir numara, beyaz ekmek. Beyaz ekmek kılık değiştirmiş saf şeker gibidir. Rafine undan yapılır ve vücudunuzda hızla şekere dönüşür. Bir dilim beyaz ekmek kan şekerinizi aniden yükseltebilir, bu da insülin yükselişine ve sonunda yağ depolamasına yol açar. Biraz daha açıklayayım. Beyaz ekmek yediğinizde vücudunuz onu parçalamak için o kadar çok çalışmak zorunda kalmaz. Çünkü tüm lifleri ve besinleri alınmıştır. Kan dolaşımınıza şeker girmesi için hızlı bir geçiş gibidir. Bu ani yükseliş, vücudunuzun daha fazla yağ depolamasına, özellikle de göbek çevrenizde yağ birikmesine neden olur. O inatçı göbek yağını neden kaybetmenin bu kadar zor olduğunu hiç merak ettiniz mi? Beyaz ekmek büyük bir suçlu olabilir. Ve porsiyon kontrolünden bahsedelim. Kaçımız sadece bir dilim ekmek yeriz? Pek çoğumuz değil, değil mi? Sandviç, tost veya hamburgerle yiyoruz ve farkına varmadan niyetlenenden daha fazla karbonhidrat tüketmiş oluyoruz. Tam tahıllı veya filizlenmiş ekmeğe geçmeyi deneyin. Bu seçenekler lif açısından zengindir ve kan şekerinizi dengede tutmaya yardımcı olur. Bu da aslında kilo vermenize yardımcı olabilir. iki numara, şekerli içecekler. Öğle yemeğinde içtiğiniz o şekerli gazlı içeceği veya sabah aldığınız o tatlı buzlu kahveyi biliyor musunuz? Evet, düşündüğünüzden daha fazla zarar veriyor. Bu şekerli içecekler boş kalori doludur. Yani size tüm tatlılığı verirler ama hiçbir besin değeri taşımazlar. Bir kutu gazlı içecek sadece şekerden yüz elli kaloriye kadar içerir ve günde bir veya iki tane içiyorsanız bunun ne kadar hızlı biriktiğini görebilirsiniz. Daha kötüsü ne mi? Bu içecekler açlığınızı gidermez. Sisteminizi şekerle doldururlar. Ancak sizi doyurmazlar. Bu yüzden daha sonra daha fazla yersiniz. Ayrıca göbek yağı riskinin artmasıyla da bağlantılıdırlar. Çünkü yüksek şeker alımı, özellikle şekerli içeceklerden vücudunuzun karın bölgesinde fazla yağ depolamasına neden olur.
Çözüm mü? Gazlı içecekleri ve şekerli içecekleri bırakın. Eğer bir enerjiye ihtiyacınız olursa bir dilim limonlu maden suyu veya şekersiz buzlu çay deneyin. Bunlar sizi şeker çöküntüsü yaşamadan nemlendirecektir. üç numara Kızarmış yiyecekler. Kızarmış yiyecekler, başta çok eğlenceli olan ama sonra sizi hantal hissettiren o arkadaş gibidir. Yağlı, çıtır çıtır ve kesinlikle lezzetli olsalar da sağlıksız yağlar ve tonlarca kaloriyle doludurlar. Kabul edelim, o çıtır patates kızartmalarından veya kızarmış tavuktan aldığınız her lokma bel çevrenize küçük bir darbedir. Kızarmış yiyecekler kilo vermek için neden bu kadar kötü? Şey, yiyecekler derin yağda kızartıldığında bir ton yağ emerler. Bu yağ, kilo alımı ve kalp hastalığıyla bağlantılı trans yağlarla doludur. Ayrıca kızartma sadece kalori eklemekle kalmaz, aslında yiyeceğin kalori yoğunluğunu artırır. Yani daha az miktarda yiyecekle daha fazla kalori alırsınız. Bu, kilo vermek için çifte darbe demektir. Suçluluk duymadan çıtır çıtır yiyeceklerin tadını çıkarmak ister misiniz? En sevdiğiniz kızarmış yiyecekleri fırında veya fritözde pişirmeyi deneyin. Çok daha az kalori ve yağla çıtır dokuyu elde edeceksiniz. Her şey daha sağlıklı seçimler yapmakla ilgili. Hmm. dört numara dondurma. Hadi gerçekçi olalım. Dondurma en iyi rahatlatıcı yiyecektir. Ama kilo vermeye çalışıyorsanız o kremalı zevke veda etme zamanı. Lezzetli olsa da dondurma şeker ve yağla doludur. Tek bir top lezzetine bağlı olarak iki yüz ila dört yüz kalori arasında olabilir. Ve dürüst olalım. Kim tek top dondurmayla durur ki? Dondurmadaki şeker insülinin yükselmesine neden olur. Bu da yağ depolanmasına yol açabilir. Ve tüm o yağ şey, bel çevrenize hiç de iyilik yapmıyor. Bu, sizi şişkin hissettiren ve kilo alımına, özellikle de karın çevresinde katkıda bulunan çifte bir darbedir. Dondurma kovasına uzanmak yerine daha az kalorili bir alternatif olarak donmuş yoğurt veya sorbe deneyin. Ya da daha iyisi, meyve ve süzme yoğurtla kendi sağlıklı donmuş ikramlarınızı yapın. Damak zevkiniz ve bel çevreniz size teşekkür edecek. beş numara işlenmiş etler. Sosis, pastırma ve sucuk çok lezzetlidir. Ama işlenmiş etler kilo vermek için en kötü yiyecekler arasındadır. Sodyum, koruyucu maddeler ve sağlıksız yağlar açısından zengindirler. Sorun şu ki, tüm bu katkı maddeleri şişkinliğe, yüksek tansiyona ve tahmin ettiğiniz gibi kilo alımına neden olur.
İşlenmiş etler genellikle boş kalorilerle doludur. Yani çok az besin değeri sağlarlar veya hiç sağlamazlar. Ayrıca kanser ve kalp hastalığı gibi kronik hastalıklarla güçlü bir şekilde bağlantılıdırlar. Yani tadı harika olsa da ağır bir bedeli vardır. Eğer et yemek istiyorsanız tavuk göğsü, hindi veya hatta balık gibi yağsız işlenmemiş seçenekleri tercih edin. Bunlar ihtiyacınız olan proteini tüm ekstra kaloriler ve zararlı kimyasallar olmadan sağlarlar. altı numara. Granola barlar. Granola barlar genellikle sağlıklı atıştırmalık olarak pazarlanır, ancak aldanmayın. Genellikle şeker, rafine karbonhidratlar ve sağlıksız yağlarla doludurlar. Hızlı ve pratik bir seçenek gibi görünseler de birçok granola barı bir şeker barı kadar şeker içerir. Aynen öyle. Sözde sağlıklı atıştırmalığınız iyiden çok zarar veriyor olabilir. Çoğu granola barı işlenmiş yulaf ve eklenmiş şekerlerle yapılır. Bu da kan şekeri seviyelerinde ani bir yükselişe neden olur. Bu, kısa bir süre sonra enerji düşüşüne yol açar. Bu da sizi uyuşuk ve daha fazla yemek istemeye bırakabilir. Ayrıca kalori yoğunlukları yüksek olduğu için aşırı yemek ve kilo verme çabalarınızı baltalamak kolaydır. Bunun yerine kuru yemiş, tohum veya taze meyve gibi tam gıda atıştırmalıkları tercih edin. Bu seçenekler besin açısından yoğundur ve kan şekerinizi sabit tutmaya yardımcı olur. Bu da istekleri frenlemeye ve kilo vermeyi desteklemeye yardımcı olabilir. yedi numara patates cipsi. Kim güzel bir paket cipsi sevmez ki? Çıtır çıtır, tuzlu ve düpedüz bağımlılık yapıyorlar. Ama kilo vermeye gelince cipsler olmaz. Kalorileri yüksek ve sağlıksız yağlarla dolu, bu da onları kilo alımına büyük katkıda bulunuyor. Cipslerin sorunu kolayca fazla yenmeleri. Sadece bir avuçta durmak neredeyse imkansız, değil mi? Çünkü karşı konulmaz olacak şekilde tasarlanmışlar. Ama ne kadar çok yerseniz, o kadar çok kalori alırsınız. Ayrıca çoğu cipste bulunan trans yağlar sağlığınız için korkunçtur ve yağ depolanmasına yol açabilir. Tuzlu isteğinizi gidermek için hava patlamış mısır veya fırında sebze cipsleri deneyin. Tüm o ekstra kalori ve yağ olmadan istediğiniz çıtırlığı size verecekler. sekiz numara mısır gevreği. Kahvaltıda yediğiniz o şekerli mısır gevreği kutusu güne en sağlıklı başlangıç olmayabilir. Birçok mısır gevreği, özellikle çocuklara pazarlananlar, şeker ve rafine tahıllarla dolu.
Bu kombinasyon kan şekeri yükselmelerine ve düşüşlerine yol açabilir. Bu da sizi sadece birkaç saat sonra uyuşuk ve aç hissettirir. Ayrıca mısır gevrekleri genellikle protein ve lif açısından düşüktür. Bunlar sizi tok ve memnun hissettiren iki ana bileşendir. Bunlar olmadan günün ilerleyen saatlerinde sağlıksız yiyeceklerle atıştırmalık yaparken bulacaksınız kendinizi. Bazı mısır gevrekleri kendilerini sağlıklı olarak tanıtsalar da genellikle bundan çok uzaktırlar. Bunun yerine yulaf ezmesi veya taze meyve, protein tozu ve chia tohumları ile yapılmış bir smoothie kasesi deneyin. Bu seçenekler daha fazla lif ve protein sağlar, bu da sizi daha uzun süre tok tutacak ve kilo vermenize yardımcı olacaktır. dokuz numara şeker. Tatlı bir şeye canınız çektiğinde, özellikle de şekerli bir şeyler arzuladığınızda karşı koyması zor bir şeydir. Ama şeker, kilo verme yolculuğunuzda büyük bir engeldir. Şekerdeki şeker, kan şekeri seviyenizde ani bir yükselmeye neden olur. Ardından sizi yorgun ve daha fazla şeker arzulayan bir düşüş yaşatır. Bu döngü aşırı yemeye yol açabilir ve vücudunuz sürekli şekerle dolduğunda fazlasını yağ olarak depolar. Şeker sizi tok tutmaz. Size bir enerji patlaması verse de o enerji kısa ömürlüdür. Sanki vücudunuza bir şeker hücumu veriyorsunuz ama sonra onu bir çöküşte mahsur bırakıyorsunuz. Ve tüm o eklenmiş şeker, koruyucular ve yapay renklerle şeker gerçek bir besin değeri sunmaz. Tatlı bir şeyler canınız çektiğinde şeker yerine taze meyve veya küçük bir avuç bitter çikolata deneyin. Bu seçenekler kilo alımına katkıda bulunan tüm o eklenmiş şeker ve kimyasallar olmadan doğal tatlılık sağlar. on numara Az yağlı atıştırmalık yiyecekler. Kulağa mantıksız geliyor, değil mi? Az yağlı atıştırmalıklar sağlıklı olmalı. Ama işte mesele şu. Birçok az yağlı atıştırmalık, yağ çıkarıldığında kaybedilen tadı telafi etmek için şeker ve yapay katkı maddeleriyle doldurulur. Bu şekerler ve katkı maddeleri kan şekerinizi yükseltebilir ve istek uyandırabilir. Bu da nihayetinde kilo verme hedeflerinizi engeller. Daha kötüsü ne mi? Bir üründen yağ çıkarıldığında genellikle sizi daha çabuk acıktırır. Bu da aşırı yemeye yol açar. Yani bu atıştırmalıklar yağ oranı düşük olsa da kilo verme hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olmuyorlar. Meyve, sebze ve kuru yemiş gibi doğal olarak az yağlı olan tam gıdalara ve atıştırmalıklara sadık kalın. Bu seçenekler gereksiz eklenmiş şekerler veya kimyasallar olmadan sizi tok tutacaktır. Daha fazla günlük sağlıklı ipucu için şimdi abone olun.